Şimdi arkadaşlar bakın, hepinize hoş geldiniz. Bakın ben robot yapmaya çalıştım. Şöyle açayım içini. Açılmıyor. Heh. Şöyle açtım. İçinde hiçbir şey yok. Daha koymadım. Yani ben böyle şeyler yapmak istedim ve burada açılma şeyi var. Kartı burada var. Siz görmüyor olabilirsiniz. Heh. Burada kartı var. Beynine karışık bir şey yapmaya çalıştım. Şunu sorarsanız demir yani güçlü olsun diye bu da beyin arkası. Bu benim kartım, evet. Gördüğünüz gibi. Bunu attıralım. Benim şu. Şöyle göstereyim. Burada. Ben boyadım. Çünkü benim yapabileceğim şu böyle bir şey. Şimdi bakın bir ayağı eksik. Onu ben tamam nedense o koptu. Kafasını çizmeye çalıştım. Olmadı. Ve bu da normal kutulardan oldu yani. Durmuyor bakın. Durmuyor. Aa, durdu. Tabii ki de durmadı. Benim şeye çarpıyor. Benim kamera tutmacamı şey yapıyor. Yani arkadaşlar benim yapmaya çalıştığım bu. Size nasıl yapacağımı yorumlarda yazın. Ve bu videoya 1 milyon like gelsin, abone gelsin. Yorumlar, bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Ve yorumları güzel parmaklarınızla bunu nasıl, yani daha iyi nasıl yapabilirim, onları atın. O zaman görüşürüz. Bay bay.